Zencefil Mutfağımdan herkese merhabalar. Bugün sizlerle lezzetine hayran kalacağınız tam bir şifa çorbası olan sebzeli tavuk çorbası yapıyoruz. Tarifime geçmeden önce kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Hadi hemen hiç beklemeden tarifimize başlayalım. Tenceremizin içerisine bir miktar zeytinyağını döktükten sonra öncesinden küçük küçük doğramış olduğumuz bir adet soğan ve bir adet kapya biberi tenceremizin içerisine alalım ve güzelce kavurmaya başlayalım. Biraz kavurmuş olduğumuz soğan ve biberin üzerine önceden rendelemiş olduğumuz 2 adet havucu ekleyelim ve kavurmaya devam edelim. Ardından üzerine 2 yemek kaşığı un ilave edelim ve unun kokusu çıkana kadar tekrardan kavurmaya devam edelim. Unumuzu güzelce kavurup kokusunu çıkardıktan sonra üzerine 800 ml kadar tavuk suyunu ilave edelim ve birkaç tur güzelce karıştıralım. Öncesinden tiftimiş olduğumuz 2 adet tavuk göğsünü çorbanın içerisine ekleyelim ve birkaç tur karıştıralım. İçerisine yarım çay bardağı tel şehriye ve ardından tamamen damak zevkinize bağlı tuz ilave edip tekrardan birkaç tur karıştıralım. Benim çorbam bana biraz koyu geldiği için yarım su bardağı kadar ılık su ekledim. Sizler tamamen kendi zevkinize göre eklemeyebilirsiniz. Çorbamızı şöyle bir son kez karıştırdıktan sonra kapağını kapatıp artık çorbamızı kaynamaya bırakalım.
Çorbamız 10-15 dakikadır orta ateşte güzelce pişti. Şimdi içerisine lezzetiyle, aromasıyla çok yakıştığını düşündüğüm ince ince doğramış olduğumuz maydanozu ekleyelim ve şöyle bir karıştıralım ve tamamen çorbamızı hazır hale getirelim. Bugün sizlerle tam bir şifa çorbası yaptık. İçerisinde yok yok. Deneyen herkesin tarifini soracağı bu güzel çorbayı eğer sizler de denerseniz lezzetini yorumlarda benimle paylaşırsanız çok sevinirim. Hemen sizlerle bu güzel lezzetimizi çorba kasemize alalım. Sizlerle her hafta denediğim ve lezzetine güvendiğim tariflerimi paylaşıyorum. Eğer siz de hala kanalıma abone değilseniz abone olmayı, bildirim zilini açmayı unutmayın. Tekrardan görüşmek üzere. Hoşça kalın.